İşimiz gıda şirketi, gıda toptancılığı yaparken bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir cemiyette bir araya gelerek e, böyle bir sohbetle başlayan bir ticaret olmuş oldu. İnişdibi maden suyu bir şifa olarak, şifalı bir su olarak bilinir bizim yörede. E, bunun için de bu aşkla, bu inançla beraber bu maden suyunu satın aldık. E, İnişdibi maden suyu dünyanın en kaliteli maden suyu aralarında. Önce maden suyu olarak başladık bu işe. Maden suyundan sonra e, meyve aromalı maden suyuna geçiş yaptık. Oradan da meyveli e, içeceklere e, devam ettik. E, çeşitlerimizi artırdık. Genelde meyve aromalı maden suyu olarak e, devam ediyoruz ama meyveli içeceklerimizin trendi de her geçen gün yükseliyor. Şu anda baktığımızda yani iki yüz haneli bir köyde imalat yapıyoruz. Buradan elliye yakın e, ülkeye, ülkelere ihracat yapılıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri var, Çin var, e, Filistin var, Irak var, e, Dubai var. Yaklaşık grup şirketlerimizde üç yüz civarında istihdam sağlamaktayız. E, tabii ki köyümüzden müracaat edenleri öncelik olarak değerlendiriyoruz ama tabii ki devamlı da köyden, e, sürekli olarak köyden bulma şansımız yok. Kalite üretmek yetmiyor. Kaliteli ürünü pazara ulaştırmak da çok önemli burada. Yani istikrar burada çok önemli. Suyumuzun kaliteli olması çok önemli. E, suyumuz topraktan soğuk çıkan, e, içme suyu soğukluğunda çıkan ender e, kaliteli sulardan bir tanesidir İnişdibi maden suyu.